Selam dostlar. Rise Online'daki ilk farm videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Bowl'daki skill book bosslarının farmını ele alacağız. Bildiğiniz gibi daha öncesinde skill book'lar monolara son vuruş yaparak elde ediliyordu. Ya da dungeonlardan zaten elde ediliyor. Onu biliyorsunuz. Ama farm kısmı olarak farm'a eklenen kısım 4 tane mono vardı. Saatte bir respawn olan. Saatte bir gidiyorduk. O monolara son vuruş atmaya çalışıyorduk. Artık partideki bütün üyelere skill book gidiyordu. Yani 8 kişide 8 tane skill book, 6 ise 6. Partide ne kadar üye varsa görev item'ı tarzında skill book elde ediliyordu. Ama o sistem değişti. Sanırım ırk dengesizliği sebebiyle Galya'da Lunaskar çok fazla. Mantis'i bilmiyorum. Sanırım Mantis'te de bir ırk dengesizliği söz konusuymuş. Çünkü Bowl'daki bosslara insanlar karşılıklı çok uğraşmadan hangi ırk kalabalıksa o ırka geçip öylece oynamak istiyor. Sonuçta max damage bosslar çıkıyor ve max damage bossları hani en yüksek damage vuran elde ediyor. Yani burada da karşılıklı mücadele edersen almana çok da imkan yok. Yani bu sebeple ırk dengesizliği zaten her serverda var. Monolar da bunun üstüne bal kaymak oluyordu. Monolara da gidiyorsun, son vuruş yapmaya çalışıyorsun. Karşılıklı uğraşmak yerine kalabalık ırk hangisi ise orada. Neyse, videomuzun konusu çok da bu değil ama sebep olarak bunun olduğunu düşünüyorum. Mono sistemi kaldırılıp 9.04 yamasıyla birlikte 4 adet mini boss eklendi Bowl'a. Bunların respawn süresi sizlerin de bildiği üzere 4 dakika. Yani küçük bir matematikte her boss saatte 15 kere. Yani toplamda 60 tane mini boss diyebiliriz. Ki tabii ki bu matematik böyle işlemiyor yani pratikte. Çünkü işte kimi zaman PK çıkıyor, boss geç kesiliyor. Mini boss, yani boss dediğim aslında kolayca tek kişinin kesebileceği bir mini boss bu. Kimi zaman PK çıkıyor, kimi zaman bir boss çıkıyor etrafında, o mini boss orada unutuluyor, geç kesiliyor falan filan derken saatte ortalama 50 tane falan çıkıyor. Ve bu 50 taneyi de sizin kesmenize zaten imkan yok. Yani tek başınaysanız da 8 kişilik bir partiyseniz de sizin kesmenize imkan yok. Çünkü bossların spamlanma olayı biraz değişik. Yani olduğu yerde bir anda ortaya çıkmıyor herhangi bir koordinatta. Bowl'un herhangi bir yerinden hızlı bir şekilde bir tarafa doğru koşmaya başlıyor. Bu bir hata mı yoksa böyle mi yapılmak istendi tekelciliği önlemek için bilmiyorum. Ama şu anda anlık olarak hızlıca bir yerlerden böyle ortaya doğru bir şekilde koşuyor. Her resette veya her DV kampında bu bossların çıktığı yerler değişiyor. Mesela Bowl'da bildiğiniz gibi sağ 1, sağ 2, sağ 3, sol 1, sol 2, sol 3 diye taşları isimlendirmiş oyuncular. Mesela Lizard Bane diye bir mini boss'umuz var. Bir reste sağ 1'de çıkarken öteki resten sonra sol 4'te çıkabiliyor. Ya da kamp 1'de DV1'de sol 4'te çıkabiliyorken sol 3'te ya da biz işte 4 diyoruz ama doğru mu diyoruz bilmiyorum. Yeni geldik, 4 koyduk en sonun adını. İşte sol 3'te çıkıyorken neyse diğer kampta sağ 1'de çıkabiliyor. Yani böyle durumlar olabiliyor. O sabit değil. Kamplarda ve rest sonlarında değişiyor bossların spam noktaları. Ama şöyle bir durum var. Dediğim gibi aynı yerde spamlanmıyor. Bir anda ortaya çıkmıyor. Sağdan soldan veya tam bowl'un ortasından bir anda koşturmaya başlıyor. Skill attığınız zaman sabit durabiliyor. Sabit yakalarsanız onu oracıkta kesebiliyorsunuz. Ama bazen siz kesmeye çalışırken %5 %10 HP'de bir anda normalde olması gereken noktaya da ışınlanabiliyor. Yani şu an dediğim gibi bu bir hata mı yoksa yönetim tekeli önlemek için bunu böyle mi istedi bilemiyoruz. Çünkü Bowl'da olan bir mini boss olayının işte max damage'de çalışıyor bu. Kim daha fazla vurursa kutuyu o alıyor yani. Böyle bir mobun tekel olmasını istemedikleri için belki de böyle bir sistem yapmış olabilirler. O da gayet güzel olmuş. Biz denedik. İlk reset geldikten sonra yama notlarını okuduk. Hemen geçelim biz bunun farmını bir deneyelim, görelim. Güzelse biz burada kasalım dedik ekibimizde. İlk denememizde saatte 8 tane skill book elde edebildik. Ama sonradan tabii ki de denemelerimiz devam etti. İşte 12 tane aldığımız oldu, 15 tane aldığımız oldu. Yani tam olarak dediğim gibi %100'ünü sizin kesmenize çok bir imkan yok. Çünkü koşuşturmaya başlarken oradan geçen bir solo oyuncu ya da oradan geçen bir parti hemen oracıkta onu kesebiliyorlar. Yani o derece kolay kesilen bir mob. Sizler de böyle burada kasmaya çalışırsanız bu sahnelerle karşılaşabilirsiniz. Sonrasında zaten fight'ın çok olduğu bir bölge bowl biliyorsunuz. Yani fight'lar, ne bileyim yakında çıkan boss'lar, ondan sonra bir başkasının yolda yakalayıp kesmesi. Hem süre tutuyorsanız burada sıkıntı yaşıyorsunuz. Ya 4 dakika oldu. Bu mini boss'un çıkması lazım kardeşim. Nerede bu? Aslında senin Z'ne bile gelmeyen bir noktada, senin target alamayacağın bir noktada onu oracıkta tutup kesmiş oluyorlar. Yani öyle garip, öyle aslında keyifli bir slot bence. Aksiyonu seviyorsanız yani yapılabilir. 8 kişilik bir partiyle yapılır mı? Bence tatmin etmez. Çünkü 10 tane skill book şu anda 25-30'den para yapıyor. Hani 8 kişilik bir partiyi ben tatmin edeceğini düşünmüyorum. Maksimum 3-4 kişilik bir farm slotu. Bu da prime saatte ya da öğlenden sonra değil. Mesela gece ya da sabah. Gece ya da sabahları 3-4 kişilik bir arkadaş grubuyla gidip orada skill book kasabilirsiniz. Hani 8 kişi biraz fazla gelir ama 3-4 kişi gayet yeterli. Hani 50 tane mob spamlanıyorsa saatte 50'sini de siz kesemeyeceksiniz tabii ki. KS'si de olacak. İşte karşı ırktan bir parti gelecek, sizi kesecek. Belki süreyi kaçıracaksınız. Hani böyle risk çok yüksek ama şöyle bir güzelliği de var.
Tam mini boss'u kesiyorsunuz. Çat kafanıza işte 3 arkadaşsınız. Spider Queen attı. İşte max damage. Birileri gelene kadar onu oracıkta kesebilirsiniz ya da kutusunu alabilirsiniz tam kafanıza attığı zaman. Geçen gün şahit oldum. Çupapat attı %5 ihtimalle olan. Bu skill book kovalayan arkadaşlar Blue Dragon Ring aldı. Yani onun şu anki piyasası anlık olarak 30-35 bin lira falan yani ring. Küpe mi almışlar tam hatırlamıyorum da küpe almış da olabilirler. Küpenin de zaten 20 bin lira baktığın zaman. GB'ye vurduğun zaman 15-16 GB. Hani adamlar belki de bir haftalık farmlarını atmış olabilir. Hani böyle ihtimalleri seviyorsanız, riskli slotları seviyorsunuz, aksiyonun bol olduğu, hani bu kovalama, saat tutma, boss kovalama tarzında şeyleri seviyorsanız tam size göre bir slot diyebilirim. Ben zaten gece ekiple farm attığım zaman boss kovalama kısmında olduğum için bolda hani ara ara oradan tırtıklıyorum. Geceden sabaha böyle 7-8 tane üstüme skill book olmuş oluyor. Hani ne oluyor? Yoldan geçerken tık tutu veriyorum arada. Hemen kesebiliyorum. Yayınları zaten takip edenler, işte gece açtığım yayınları hani bunu bilirler. Orada hemen zaten 3-5 tane üçlü 5 yaptığınız zaman çok kolay öldüğü için hani dönen adamlar oluyor 3-4 kişi. Onlar yetişemiyor. Yani tek başınıza da kesebilirsiniz ama tek başınıza onun farmını tamamen yapamazsınız. Hani sağda solda yakalayıp böyle tutup oracıkta kesmeniz lazım koşan mobu. Bir skill attığınız zaman zaten duruyor. Yani farm böyle. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bilmeyen arkadaşlar, işte Bowl'a çok dahil olmayan arkadaşlar. Aksiyonu bir tık seviyorsanız yani tam sizlik farm ama kafam rahat olsun kardeşim ben uğraşamam karşılıkla falan filan diyorsanız da hani hiç önermem. Gidin abi keyfinize baka baka çayınızı içe içe Hadar'da çöp slotunda kasın. Zaten ben DV'deki slotları bitirdiğim zaman Hadar'daki slotlarında farm videolarını çekmeye çalışacağım. Şu an izlediğiniz sahnede yarım saat stabil döndüğümüzü düşündüğüm böyle bir o yarım saati koydum. O da çok stabil değil de böyle birileri önümüzden alıyor. 5 işte karşı geliyor, orada bir rekabet falan filan, hızlandırılmış sahneler. İmkanı yok ki bir saat orada sakin kafayla gecenin 4'ü de olsa 5'i de olsa bir saat %100 verimli o slotu dönebilmenin. Ama biz aksiyon seviyoruz. Biz bu şekil farmları işte boss kovalamayı dönmeye devam edeceğiz. Siz de seviyorsanız sizin için güzel bir slot. Ortalama saatte de 10-12 tane skill book atıyor diyebiliriz stabil döndüğünde bu slot için. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.